Arkadaşlar bugün Konya Seyir Tepesi'ne geldik. Çocuklar önce biraz parkta oynamak istediler.
Arkadaşlar, anne beni çek. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Sare'nin şu an uçtuğunu görüyorsunuz. İnşallah Sare yere doğru yapışmaz.
Çatıya. Ben parkta gireceğim. Arkadaşlar son kez bakın ve kapandım. Bay bay. Abla arkadaşlar.
Arkadaşlar Yavuz da burada tırmanıyor. Maymun gibi mi tırmanıyorsun? Tırman bakayım Yavuz.
Anne. Arkadaşlar ay.
Yavuz'a tekrar bakıyoruz. Tırman Yavuz. Arkadaşlar siz asıl şu küçücük Sevde'ye bir bakın nasıl oralara tırmanıyor da çıkıyor. Sevde. Gel kay kay Sevde, şuradan kay. Dikkatli geç. Geçemedin mi? Dur bekle. Gel bakalım. Dur Sevde beni bekle. Dur Sevde ben ineyim.
Anne.
Kay Sevde. Kay Sevde. Hoppa.
Arkadaşlar şimdi tırmanıyoruz.
Ya da tırmanamıyor.
Arkadaşlar.
Diğer tarafta da parkur var.
Tutundum.
Tamam, ona gidelim.
Sare.
Okey. Oh. Oh. Keyfim. Arkadaşlar buradan çıkacağız. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorum. Çıkabilirsin. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorum. Arkadaşlar. Belli ki zekalar yapıyorum.
Arkadaşlar aşçı başıyım. Ay. Hızlı hızlı. Oh be. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki yemek yedikten sonra tekrar sizinle buluşacağım.
Arkadaşlar ben de el sallayacağım. Arkadaşlar.